Merhabalar. Şimdi sizlerle birlikte beş nokta beşteki iki farklı sensör ile yangın alarmı tasarlayacağız. Peki bu yangın alarmını nasıl tasarlayacağız? Mantık nedir? Niçin bunu yapıyoruz? Şöyle, bu projemize kullanabilecek sıcaklık algılayabilen iki adet sensörümüz var. Bir tanesi D H T on bir, bir tanesi flame sensör. Şimdi iki adet de farklı odamız olduğunu farz edeceğiz. Bir adet sensörümüz orada, D H T diğer tarafta, flame sensör bir tarafta olduğunu farz edebiliriz. D H T anlık olarak sıcaklık değerini ölçen, ölçebilen bir sensör. Flame ise yani yoğun ışık bir ateş sensörü olarak da söyleyebiliriz. Bunları kullanacağız. Yangın algılandığında iki farklı odada iki farklı led, e, yanıp yanıp sönmeye başlayacak. Aynı zamanda sisteme bağlamış olduğumuz buzzer da burada ötecektir. Şimdi birlikte hadi bunun devresini kuralım. Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi sizlerle malzemelerimizi birlikte tanıyalım. Bir adet L C D'miz var. Şöyle bir adet L C D'miz var. D H T on bir var burada. dört bacaklı, isterseniz üç bacaklı da kullanabilirsiniz. Potansiyometremiz var. Flame sensör var. Buzzer'ımız var. Buzzer'ımız var. dört adet led, direnç, Arduino'muz var. Kablomuz var ve jumper kablolarımız var. Şimdi birlikte devre kurulumuna geçelim. Şimdi ledlerimizi aldık. Bunları takıyorum. Şöyle yaparsam daha rahat olacaktır. Eksiği buraya verdim. Artıyı buraya verdim. Aynı şekilde eksi, artı. Bunu da takıyorum. Eksi, artı şeklinde. Evet, bunu da takacağız. Eksi, artı. dört adet ledimizi taktık. G N D bacakları burada olacak zaten. Şimdi buzzer'ımızı takalım. Buzzer'ımızın da eksisini buraya yollayalım bence. Bir daha uğraşmayalım. Şöyle takarsak daha rahat olacaktır. E, kitapta gösterilen şekilde takabilirsiniz. Ben böyle takmayı tercih ettim. Eksi tarafını şuraya verdim. Şimdi sırada D H T on birimiz var. Onu da şöyle yerleştiriyorum. Hatta şuraya yerleştireyim. Arkadan alacağız zaten. Kablolarını takacağız. Şöyle olsun. Flame sensörümüz var. Onu da şuraya yerleştireyim. Biraz daha şu dibe koyarsam daha iyi olacaktır. Flame sensörü de takayım. İkisini de taktık. Daha sonra ekranımızı takacağız. Onu buraya takarız. Şöyle takalım.
Şöyle yerleştirdim. Potansiyometremiz ve bunlar kaldı. Şimdi kablolarımızı yerleştireceğiz. Evet, kablolarımızı yerleştireceğiz. İlk başta ledlerimizi bağlayalım. Sırasıyla gidiyorum. Soldan alıyorum. Sol taraftan ilk baştaki on üçüncü pin. Şu on üçe takılacak. Arduino üzerindeki on üçe takıyorum. Şu on iki, e, pardon, bu onuncu pine takılacak. ona takıyoruz. Evet, şu üçüncü ledimiz geldik. Bunu da şuradaki yedinci pine takıyorum. Pardon, bu sekizinci pine takılacak üçüncüsü. Şu da yedinci pine takılacak. Sondaki yedinci pine takılıyor. Bu tamamdır. dört adet led bağlantısı. Bir tane buzzer bağlayacağız. Buzzer'ı unutmayalım. Buzzer'ı da bağlıyorum. Şu hizadan görebilirim. Evet, buzzer'ı altıya takıyoruz. Buzzer bağlantımız bitti. Şimdi sırada D H D ve flame sensör var. D H D'nin şunu çıkartıp göstermek istiyorum sizlere. Birincisi, şöyle biraz netleştirelim. Şuradaki bacağı bize V C C beş volt. Şu sinyal, şu boş olacak. Şu da G N D. İlki beş volttu. Şu turuncu ile yaptığım beş volta takıyorum. Artı tarafına yolladım. İkincisi sinyal olan demiştik. Sinyalimize hemen, e, bakıyoruz. dokuza takmışız bunu. Devre şemamızda dokuz olduğunu görüyoruz. Ve sonuncusu, yani dördüncü olan bir tane atladım. Bunu da G N D'ye takacağız. G N D'ye taktık. Şimdi sırada flame sensör var. Onu da şöyle birlikte bakalım. Biraz netleştiriyoruz. Netleştiriyoruz burayı. A sıfır G artı ve D sıfır var. A sıfır dediğimiz analog pine takacağız. G dediğimiz ground yani topraklama, artı dediğimiz beş volt, D sıfırı boş bırakabiliriz. Şimdi bunu yerleştiriyorum.
İlki A sıfırdı. A sıfıra takıyorum bunu. İkincisi ground. Toprak kısmına takıyorum. Şuradan da tekrardan bakıyorum. Yanlış olmasın. Turuncu taktım şu an. Turuncu taktım. Ground'a takıyorum. Evet, bir de beş volt vardı. Üçüncü olan. Üçüncü olan da beş volta takacağım. Şurada artıya yolluyorum onu da. Şu an bunları da taktık. Sırada geldik. E, L C D'yi takacağız. L C D takıyoruz. Şimdi datasheet'ine bakarak, yani kitaptaki örneğe bakarak söyleyebiliriz. İlk ikisi, birincisi ground olacak. Şurası V S S yazanı ground'a takıyorum. Şuraya atlatabiliriz istersek. Bizimki iki parça halin, halinde olduğu için ben şuraya atlatayım. Daha rahat olacaktır. Bunları birleştirebiliriz tabii ki. Şimdi birer kabloyla bunları birleştiriyorum. Birleştirdiğim dediğim şu. Şimdi bizde ayrı çizgiler var. Yan yana olmadığı için, çizgi bitişik olmadığı için burayla burası farklı. Ben bir adet kablo takıyorum. Yani şunun gibi örneği gösteriyorum size. Şöyle bir adet kablo takıyorum. Yani buraya da ulaşmış olacağım. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi buraya takacağım. Artı tarafını buraya aktarıyorum. Eksi tarafını da aktarayım. Eksi tarafını da takayım. Yeşil kabloyla takıyorum. Eksiyi de aktardım. Şimdi artık bu tarafı da kullanabileceğim. Birincisini birincisini ee, G N D takmıştık. İkincisine beş volta takıyorum. Üçüncüsüne bakıyorum tekrardan. Üçüncüsü potansiyometrenin bir bacağına gidecek. Onu da şöyle takalım isterseniz daha rahat anlarsınız. Potansiyometrede şöyle mantık. Şöyle mantık. Ee, şuradaki bacak, şuradaki bacak ve şuradaki bacak, e, bir tanesini ground, bir tanesini beş volt yapabilirsiniz. Şu ortadaki de bizim sinyalimiz. Ortadakine gidecek yani. Bunu takıyorum. Üçüncüsü, L C D'nin üçüncüsü ground'ın, e, pardon, potansiyometrenin orta bacağına gidecek. Bunu taktık. Şimdi sırada dördüncüsü var. Dördüncüsü turuncu olan on ikinci pine gidecek. Arduino üzerinde on ikinci pine takıyorum.
Evet, beşincisine geliyorum. Beşincisi de on birinci pine takıyorum. Beyaz olanı da on bire takıyorum. Birazcık karmaşık gibi gözükse de sıra sıra yaparsanız çok rahat şekilde anlayacaksınız. Bunu da taktık. Evet, sırada bir, iki, üç, dört adet atlıyoruz. Şuradan atlamamız lazım ama biz sondan devam edebiliriz. En sonuncusunu ground'a yolluyoruz. K harfini G'ye yolluyorum. Ground'a yolladım. Hemen yanında bir tane dirençle birlikte beş volta yollayacağım. Şuradan direnci takıyorum. beş volta yolluyorum bunu da. beş volta yolladım. Şimdi ee, en sağdan şu taraftan başlayacağım. iki, üç, dört, beş olarak takacağım. Sıra sıra dört tane takacağız. Kırmızı, kırmızı, şu beyaz takalım. Beyaz takacağız. Kırmızı, beyaz. Sıra sıra gidiyorum. Bir daha kırmızı takalım. Bir tane de kahverengi takacağız. Evet. Şu kırmızıdan başlıyorum. Bu beyazda sıra sıra gidiyorum. Hatta şuradan takalım. beşten başlayalım. beş. Sıra bu kırmızıda. dört. Beyazda. üç ve iki numaralı pine taktık. L C D'mize bağladık. Ve potansiyometrelerimizi bağlayacağız. Potansiyometrenin artısını ve eksisini bağlayacağım. Şuradan. Şunu beş volta yolluyorum. Bir tane de alıyorum. Bunu da G N D'ye yollayacağım. Şuradan aldım. Şu mavi kabloyu da G N D'ye yollayacağım. Biraz karmaşık olmuş olabilir. Bu gözünüzü korkutmasın. Her şey çok rahat şekilde olacaktır. Ve beş volt ve G N D'yi de takacağım şuraya. Bunları da şuradan alıyorum. Bunu beş volta takacağım.
Şunu da G N D'ye takıyorum ve devremi tamamlamış oluyorum. Şimdi artık kodu yükleme sırası. Şimdi kablomuzu takıyoruz. Evet, birkaç led yanmaya başladı. Evet, e, isterseniz L C D'ye de kodlar üzerinden yazdırabilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte şu ateş sensörünü deniyoruz ve seri porttan da kontrol edebilirsiniz. Şimdi bakıyoruz, mutfakta yangın olduğunu gösteriyor. otuz derece. Mutfakta yangın var. Şu an yangın olmadığını söylüyor. Sıcaklık otuz derece. D H T'yi biraz daha yakınlaştırıyorum. otuz derece olduğu için, yüksek bir sıcaklık olduğu için şu an ötmektedir. Evet, bu çalışmamıza bu kadardı. Teşekkür ediyoruz.